Arkadaşlar tekrar merhabalar. Antalya tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Yine 10 koşulu Maiden Araplarının olduğu bir program. Bu Maiden Araplarına mümkün mertebe at yazmaya çalışın arkadaşlar. Hani tekiniz varsa kullanın. Şansımıza denk getirebilirsek, yoksa çok at yazmak gerekiyor. Belli olmuyor. Bu Maiden Arapları fark etmiyor. Şart biri, Maiden hep aynı. Birinci koşu başlayalım. Maiden dışı de Altınoğlu Safkan. Bu şart bir atı grupta görebildiğim iyi bir safkan durumunda. Normalde bu tip atlar kazanıyorlar. Çıkıyorlar daha doğrusu Maiden'dan. Yoksa herhangi bir at geliyor, dönüp duruyorlar. Nereden biliyoruz? Beşir Kaya'dan biliyoruz. Bakın. Adam başladı dakika bir gol bir şeklinde. Allah'tan fazla AGF değiller. 20 tane en az 20 koşu 600 bin kazanç sağlamadan atını bırakmıyor, çıkartmıyor. Bunun gibi bir sürü var at sahibi. O yüzden sürpriz çıkıyor bu meydanlarda. 6 tek olur vaziyeti var ya da hani AGF'lerden başlayarak tuttuğunuz atları ilave ediniz. 10 jokey artılandı. 2 sürpriz maiden atı büyük görünümde son altten. Hani bunları 7'yi AGF olduğu için işaretlemenizi tavsiye ederim. Tek kullanmıyorsunuz. Tek her zaman risklidir arkadaşlar. %99 ganyan olsa o %1 gene %1'e gelir yani. 99 gelmez. İkinci koşu handikap 16 handikap 2. Burada 1 kilo alınca şartta da uyuyor ama aprantiyi alınca vazgeçmek zorunda kaldım. Burada 2 Fiko Baba'nın kazanması gerekir. Çok şanslı koşuyor. 2 nolu safkan. Tek olacaksa ben 2'den yanayım. 5 sürprizini yapar gelir. Biri geçebilecek duruma geldi. Bir apranti alınca. 5'ten de yarış gelmezse 1-4 bunlar hep birlikte düşününüz. 4'ün sürpriz potansiyeli var. Yani kim tek olur derseniz 2 derim ben buraya. 1, 5, 4, 5 yine sürpriz. Birlikte düşünmekte fayda var bu dörtlüyü. Diğer atlarda bir şey göremedim. Tuttuğunuz varsa. Üçüncü koşu handikap 15 handikap 2. Burada çok fazla bir at yok. Bir nolu safkan eksik koşturulmadığı sürece sakat arızalı değilse kazanması burayı çok çok normal sonuç olur. Bakın bu handikap 2 kısa mesafe 61 kilo jokey var. Yukarıdakinin gelememesinin sebebi apranti. Handikap 16 apranti. Ve bu handikapı koruyacaklardır büyük bir ihtimalle ZBK. O yüzden tek atmayın. Hani diğer atlardan mutlaka yazın ki 2 mutlaka yazın. Sebebi bu handikap 2'lerdeki attır. Bir eksik koşar. Bir şeyler başına gelirse de 4 buranın Birin yedeği durumunda 4 nolu safkan. O da plase zaten gördüğünüz üzere. Dördüncü koşu şart 3 Meltem Kız. Kazanması bunun da normal sonuç olacaktır. Geçilirse 5'e geçilir. Selda Hanım bu Ankara'da çok başarılı yarışlarını bildiğimiz bir safkan ama 8 yaşında ara var bu atta da. Sıkıntılı büyük bir ihtimal ama eğer sıkıntılarını giderdilerse Selda Hanım bu grubu güle oynaya geçer. Eski Selda Hanım. Yazalım derseniz 5. Başka bir şey olur mu? Hani bir eksik koşturulur. Apranti yüzünden yarış kaybeder. Valla şart 3 dişidir burası. Bazı şart 4'te şart 3'te bazı Arap yarışlarını 30 handikaplı atların kazandığını sürekli söylüyorum. 30-45 2 falan tutar yarış kazanır. İhtimallidir yani. Bunu da bilmenizi isterim. 2'de kum yok. Hanımın çiçeği. Kum yok, çim atı. Yani tek kullanmıyorsanız işi kapatmaya kadar götürebilirsiniz. Normali 1 tabii ki. 5. koşu altılı başlangıcı. Ben de ikinci altı, birinci altılı da öyle, ikinci altılı da öyle. Şart şu Maiden Araplar olmasa misliye doğru gidiyordum benim kurgular. Yine aynı şekilde aktaracağım. 5. koşu altılı başlangıcında handikap 15, gene bakın handikap 2. Yine 3 apranti yüzünden kaybedecektir büyük bir ihtimalle. 3, 2 öyle 4 öyle kilo aldılar ama hani şart handikap 2 kısa mesafe olunca kazanır da kalıyorlar. Mikser bunları geçiyor. 3'ü, 2'yi, 4'ü 1 nolu safkan geçiyor örneğin. Ya bunları yazmakla yetmiyor sadece ama benim çok koşmasını ve kazanmasını beklediğim safkan 6. Şimşek izi. Olur da misli kurgu deniyorsanız ya da tek atacağız, ganyan alacağız derseniz 6 nolu safkanı direkt olarak öneririm. Başına bir iş gelmez ise altındaki Kaysbert'e 8'e takılmaz ise ya da 9 hükümana 6 tek olur kazanır. Bu kalitesiyle uygun grubu bulmuş. Yarış handikap 2 şartından dolayı şartlı 4'e dönmüş. Yani kilolardan dolayı da çok kötü durumda zannetmiyorum. İyi bir yarışını gördüm bu atın. Yani verdiği gruba da fazlasıyla kilo veriyor zaten. Güle oynaya kazanması gerekir. Bana göre tabii. Ama Arap atı elde kalıyor mu? Kalıyor. Elde kalırsa ne yapacağız? 8 burada. Yerine geçecek ilk safkan olur. 8 nolu safkan. Kazandı, kazanmaya devam eder. Kaysbert'tir. Şartı da uyumlu halde duruyor. 8'de eksik koştu. Ankara'dan getirilen 9 hükümet. Bunların ikisi de son yarışlarını kazandılar. 9'un devreye girmesi gerekir.
Gene de at yazılır mı? Anlattığım üzere birden başlayarak en ağır kilolu attan başlayarak 1, 4, 3, 2 tabii ki tercih edebilirsiniz. 6. koşu Maiden dişi. Yani bir at belirliyorum genelde ben bu Maiden dişi. Ya kapatacağım burayı, hepsi yapacağım. Ya tek atacağım. Koşan atlara baktım, bir şeyi göremedim. Bir Maiden atı 8. O da dolaşmaya çıkmıştır büyük bir ihtimal. Jokey artılandı ama hala güvenmiyorum. Kalan gruptan çok fazla bir şey göremiyorum. Bir tane 4 kalıyor. Yeni koşan Safkan AGF'yi almış. Tümöz Bey, Şövalye, bu tip atlar, kum atları sentetikte de koşar düşüncesinde yiyeyim. Çıkmaz ekürüsü kazanabilir 4 nolu Safkan. Yani ya tek ya hep. O da tek, hani diyor, söylediğim gibi teke de güvenmiyoruz zaten. Adam çıkartmıyor. Yapacak bir şey yok o zaman. Şansımıza gelirse 4 derim ben buraya. Yoksa tuttuğunuz atları ekleyin. AGF takip edebilirsiniz. Sonuncu atlar gelir. Çok rahat bir şekilde. Böyle bir grup. 7. koşu kısa vade 6. Birinin geçilmesi jokey'e yazar arkadaşlar. Burada bir yarışı kaybederse herhangi bir ata direkt olarak jokey'e, at sahibine, başka şeylere, KV6'ya yazar örneğin. Geçilmemesi gerekir. 60,5 52, rakibi 4. Ya bu kilo farklarıyla falan çok büyük terbiyesizlik olur bence. Yarıştan çıkar, başına bir iş gelir. Yazalım derseniz önermiyorum yanına at ama at yarışı bu. 4'ten kalan grupta 4 geçer. O yüzden 4'ü yazmanızı tavsiye ederim. 8. koşu handikap 16 dişi handikap 2. 3 yaşlılar var. Çok erken 3 yaşlılar için. Bunlar bir Haziran güneşini yemeleri gerekiyor. Temmuz, Ağustos gibi çok daha rahat 3-4 ablalarına karşı, abilerine karşı yarış kazanırlar. Çok erken gördüm. O yüzden kilo farklılıkları olsa da bu 5'e ben rakip bulamadım arkadaşlar. Kohi Nor. İki yarış gördü. İkincisi çok başarılı. Burayı hedef yaptılarsa Keleş Ekürüsü bu da çok kolay yani kolay demeyeyim ama kazanması gerekir. O kadar da at yarışı da çok kolay. Tabir doğru değil çok. 5 ya tek olur ya da at yok. Bulamadım, at bulamadım. Rakip bulamadım bu atı. Tuttuğunuz rakip varsa ekleyebilirsiniz ya da kapatmaya kadar gidebilirsiniz. Dişi grubu neyin ne olacağı belli olmaz. Hani grubun kaliteli atı var. Medicane'e bakıyorum çıkmıyor. Santa Ronnie Girl'e bakıyorum çıkmıyor ağır kilolu atlar.
6 biraz çıkar gibi oluyor. Plasesi durumunda 5'e geçilmişti. Yani ya 5 tek olur ya da varsa tuttuğunuz at diyeyim, en güzeli bu. 9. koşu şart 4. Burada da sürpriz bekliyorum şart 4 İngilizlerde. 2 ve 6 nolu safkanlar var. 2 handikap 14 kazandı, %33 çok fazla AGF. 6 İzmir'den getirildi. Şart 3 yarış gördü, 0 çekti, kısa vade atı. Çok yüksek AGF. Bunlar yani biri zayıf at, 2 biri de grubun en yüksek handikaplı atı ama hazır görmedim atı. Çok kötüydü son yarış. Yarış gördüğü yarış berbattı yani. Satış atları var. Bakıyorum hani kim ne yapabilir. Bakır Alper'e var. Yamak sıfırla devam ediyorlar. İsa Yıldırım. 2 at kaldı elim. Bir maiden dişi 7. Mesafe erkek atlar için. 5 için de öyle. 2 tane at var burada. 4 ve 3. Yani buranın sürprizini yapacak atlar. 4-3'e sürekli AGF çıkıyor. 3-4'ü geçiyor ama bugün tam tersi olur. Nevzat'la 4 nolu. Babandero son yarışı İzmir Çim şart 5. 4 nolu Safkan burayı kazanabilir. Hani tek atalım, risk edelim, çok at yazmayalım ya da misli yapalım, misli kurgu yapalım derseniz 4 derim ben buraya. Rakip 3 Alkış Bey. Bunu da çok at yazıyorsanız ihmal etmeyiniz. 3. Sonra artık AGF'ler 6. Hazırsa 6. Kalitesine çok inanmıyorum 2. Bunlar da işaretlenir. Bakır Alper, hadi yazalım kalitesinden apranti iyi idare eder diyebiliriz. Dişi atlar 5, 7. Satış maiden atları. Yani böyle gidiyor sıralaması. 10. ve son koşu yine Arap dişi maiden'ı. Burada da maiden çıkacak at bulamadım. Kayalar bakın. Yani buranın at sahipleri de ağırlıklı kayalar. Bunların ne olduğunu az çok biliyoruz artık. Beşir Kaya. Beşir Kaya AGF çıkmış. Yani kazandırırsa bu atına 4 nolu safkan yarış kazansın. Vallahi çok büyük şaşırırım yani. Beşir Kaya. Yani bizim Avrupa Birliği'ne girmemiz gibi bir şey yani. <laughs> 8 nolu Kızıl Çakra. Nevzat'la Arıcı Ekürüsü'nde bakın gene. Bu maiden çıkmaya en yakın safkan gördüm. 8 tek olabilir. Misli kurgular için denenebilir. Çok geçecek at da göremedim. 3'e dikkat ediniz. Yeni koşan at. 3. Sürpriz koşar, buranın sürprizini 3 yapar. Çok at yazıyorsanız. Bir de aşağıda gene 11 nolu safkan var. AGF'lerine bakmayınız bu tip yarışlarda. Hani böyle yazabildiğiniz kadar yazın dediğim yarışlardır. Tek kullanmıyorsanız.
Ancak normalde 8'in Kızıl Çakra'nın kazanması gayet doğal, normal sonuç olur. 10 koşulu Antalya, güzel Antalya'mızın programı da böyleydi. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.